Şimdi ilk gecenin namazı. İlk gecesi hangisi? Cumartesi, pazara bağlayan gece. Ben bunları size duyuruyorum şimdi. Evet. Yok. Yani ilk gece sohbeti belki, bu sohbetin tekrarını belki versinler. Bunun tekrarını versinler radyodan madem. İlk gece ya, uyaralım milleti. Şimdi tembih edelim onlara. Evet. Çünkü o ilk gecedir. E, millette o ilk gecenin kendisinde dinleyen olabilir. Recep'in ilk gecesi akşam namazını kılan. Sümme sallâ ba'de işrîne rekat. Sonra yirmi rekat evvabin namazı yerinde. Cumartesi akşamı kılınca yirmi rekat. Bir Fatihatil kitap. Bir Fatiha ve kulü vallahu atmar. Bir Fatiha bir kulü vallah. Aa, dişinize göre. Efendim on selamla yirmi rekat. on selamla yani iki iki kılarsa bunun sevabı nedir bilir misiniz sordu. Sahabe bilmedi. Fe inne ruhal emine Cibril'e alemeni bizalik. Cebrail bana bunu bildirdi. Allah Allah. Her şey gökten geliyor vahiy. Kulna biz dedik Allahu Resulü alem. Allah Resulü bilir. Biz ne bilelim ya Resulallah. Hafizahullahu teala fi nefsi ve mali ve ehli ve veledi. Allah onu kendi canını, malını, ailesini ve çocukları hakkında korumaya alır. Ve ücira min azabil kabir. Kabir azabından kurtulur. İlk gece ya. Ve câze ala sırat kel berk bi gayri hisab ve la. Sırattan da hesapsız, azapsız şimşek gibi geçer. Recep'in ilk gecesi diyor ki ben kitapta gördüm. Evliyaullah yalvarıyorlardı. Ruhumuzu Recep'in ilk gecesinde kabzeyle. Ölmek istiyorlardı o gece. Çok faziletli. Çünkü Allah'ın ayı ya. Özel bir muamele var. Evet.